Daha ben de evde hastayken başaracağız diye iki bin tanelik puzzle aldım, Norveç fiyordu. Başaracağız daha <laughs> dedim, çocuk çıldırdı.
Yapabildin mi?
Daha hasta ettin.
<laughs> Başladık, yok kenarları bitirdik falan, yok e, başarıyoruz beraber.
Hastalığı arttı çocuğun.
Şimdi evine gitti tekrar gel ben yapamıyorum tek başıma diyorum. Gelecek herhalde.
Bu puzzle bir hastalık yalnız.
Ya evde ve çok güzel bir şey.
Sevenler çok seviyor, hiç bırakmıyor.
Hiç sevmem.
Puzzle sevmezsin.
Aa,
Ben örgü örmeyi tercih ediyorum, biliyor musunuz?
puzzle da güzel.
Öyle böyle bir geleneksel tarafım var. Çok stres atıyorum puzzle yerine örgü örmek. <laughs> İyi bir alternatif.
Biz de bakın psikiyatride çok güzel bir bu, muhabbeti, hanımlar arası muhabbeti ben bayılırım kenardan seyretmeyi.
Öneririm.
<laughs> Ee, bilimsel izahı da hemen katayım, o zaman çok daha rahat edeceğiz.
Evet.
Bir şey, mesela bizde çok yaygındır e, batıl itikatlar. Bir şey, ay.
Tabii bende çok vardı tabii. Aman.
Hatta bizim hanımda da var. Ben buyurun diyorum falan.
<laughs>
Bir şey bulamazsa bari kafama vur diyorum. O da estağfurullah diyor ki tahta olması lazım.
Aa, estağfurullah. Çok şeker.
Şimdi bu aslında bunun nereden geldiği falan da antropolojik olarak biliniyor da neyse oralara girmeyeyim, süremiz kısıtlı. Şimdi bir insan arada bir böyle kötü bir şey ihtimaline karşı aman falan yapıyorsa bunun zararı yok.
Evet.
Puzzle yapıyorsanız yapın. Örgü örüyorsanız örün. Ama ulan bu puzzle ben bugün bitireceğim.
Ha yok.
Hırs yani, evet.
Bunu böyle bir takıntı, bir saplantı haline getirip hatta psikotik dereceye çıkarıp günde on on iki saat puzzle yapıyorsanız ya örgü örüyorsanız ve sonuç olarak işlevselliğinizi bozuyorsa bir
Normal değil mi diyorsunuz?
Ha yok.
şey, o hastalıktır bizde.
Yok.
Yani mesela
E ben o zaman biz sizinle ayrıca görüşeyim. Bazen takılırım ben çünkü.
memnuniyetle efendim. Burada çünkü şey yapmayın, ifşa etmeyin, muayenehanede özel konuşun.
Kitap mesela bitirmem lazım. beş yüz sayfa. O gece bunu aa, az kalmış, ben o zaman bitireyim öyle uyuyayım falan da.
Çok sık yapıyor musunuz bunu?
Eskiden daha sıktı. <laughs> Biz şimdi beni de şüphe etmeyelim hocam, belki hasta çıkacağım.
Yapma sana güvenimi yitireceğim.
Bana biraz çocukluğunuzdan bahsedin. <laughs>
Hocam siz gitmeyin, biz sizi hemen şurada sıkıştıralım.
Bunları, bunları yayından sonra konuşalım sizinle.
Tamam, memnuniyetle efendim.
Ne sıklıkla takılıyorum onu konuşalım. Tamam. Peki.
Ee,
Şimdi babaların depresyonundan konuşacaktık.
Ee, şimdi babalara siz konuşmaya başlamıştınız. Hatta kendisine evet, evet.
bahsedeyim tabii tabii. Ee, Kuvat e, Couvade sendromunda.
Kuvats.
E, o da enteresandır. Mesela e, Amerikan Psikiyatri e, Birliği'nin yayınladığı e, Casebook vaka kitabında e, zikredilen bir vakadır. Onun için güvenilir bir vakadır. E, olay e, Afrika ülkelerinden birinde geçiyor. Oradaki e, bir hava, Amerikan hava üssünde çalışan bir beyaz e, Amerikalı. Orada e, işte bir takım sıkıntılarından dolayı bir cadı doktora gidiyor. Onlar oralarda çok yaygındır. Bizdeki büyücüler, üfürükçüler falan gibi. Şimdi yeni çıkan koçlar bilmem neyse onları sonra konuşuruz. E, ona gidiyor. Oradaki büyücü doktor da adamın kanına giriyor. Herhalde onda da temayül varmış. E, adamla homoseksüel ilişkiye giriyor.
Hmm.
Bu sana iyi gelecek diye. O da iyi gelecek diye tamam diyor. Daha sonra e, adam musallat oluyor cadı doktora. Hamileyim senden diye. Ve e, cadı doktor da cadı ama akıllı, de get deyince adamı öldürüyor.
Ve e, hemen akabinde tabii e, Amerikan mahkemesi devreye giriyor falan.
Klasik.
Ve fizik muayenesinde bakın erkek, o yirmi beş otuz yaşlarında beyaz bir erkek, altı aylık gebelik cesametinde karın şişkinliği, linea nigra yani şu e, siyah
Böyle yani
Evet, evet.
renk, koyu, koyu renk, yüzünde kloazma yani gebelik
biyolojik bir değişiklikte yaşıyor.
Yani gebelik işaretleri.
maskesi, erkekte bu.
Evet.
Gebelik alametleri var. Antipsikotik ilaç başlanıyor. Bir hafta sonra adam ishal oluyor. Çocuk düştü diyor.
Aa.
Peki.
Bu kadar enteresan tablolar bile gözükebiliyor.
İşte bu aşerme de böyle bir şey değil mi? Benim e, tanıdıklarım var. E, benim de canım işte şöbiyet istedi diyor mesela.
Tabii bu kadar korkunç değil ama
Benim de canım baklava istedi diyor. Karısı hamile, ikisine birden geliyor onlar.
evet. Hatta bizim babayı tedavi ettiğimiz, anneye hiçbir şey yapmadığımız vakalar oluyor yani.
Yani böyle şeyler yaşanabiliyor. Peki.
Ben onu
Tabii
Oluyor değil mi?
soracaktım
tabii tabii.
Evet.
şimdi size. Siz anneler böyle geldiklerinde babayı da mutlaka görüyorsunuz değil mi?
Vallahi oluyor. Aileyi mutlaka tamamını görmek lazım.
Çok önemli, evet.
Diğer çocukları, hatta
Evet.
Anneanne babaanneyi de değil mi?
evde yaşayan ötekileri. Tabii, çünkü üçüncü jenerasyon, üçüncü nesil ilişkisi dediğimiz ilişki ambivalansın, yani hem nefret hem e, sevgi gibi anne baba, şey anne çocuk ve baba çocuk arasında çok yoğun olan, e, hiç olmadığı, pür sevginin olduğu, o yüzden de çocukların aşırı şımartıldığı bir ilişkidir.
Tabii mümkünse.
Ve o yüzden yasak koyan anne babanın karşısında ister bir, ister iki, ister üç, ister beş yaşında olsun, onu aşırı şımartan üçüncü jenerasyon, işte dede, büyük baba falan var.
Hı hı.
O sıpalar daha bir yaşından itibaren çok güzel insanları manipüle ettiği başarırlar.
Hı hı.
Oo, anneyi babayı tukaka ilan eder, onları şey yapar, kullanır.
Bunu Neslim Hanım'la hep konuşuyoruz zaten. Evet. Peki, şimdi isterseniz bu lohusalık dönemine tekrar dönelim.
<laughs> Tabii.
Çevredekilerce yapılabilecekler var ki asıl önemli olan bu. Siz sohbetinize başlarken e, bunlardan söz etmeye başlamıştınız.
Hmm.
Bunu biraz daha derince konuşalım isterseniz. Şu anda bizi izleyen e, hamile anne
Tabii.
Yakınlarına, evet, yakınlarına.
adayının evet yakınları olabilir.
Evet.
E, bunlara ipucu verelim. Çok doğru bir yol olur.
Derhal. Hani şu gazetecilikte e, eve götür mesajları değil mi? Şöyle box,
Evet, evet.
Evet, evet.
<chuckles>
box içinde koyarlar.
Evet, evet.
Evet.
Öyle olsun.
E, bir, e, taze annelerimize, özellikle ilk çocuğunu doğuran ve yaşı da gençse, özellikle ilk çocuk, e, destek olalım ve doğru bilgi verelim.
İşte özellikle ilk çocuk değil mi? Evet.
Biz bilmiyorsak gidelim bir doktor
Hmm.
Öğrenelim.
doğru bilgiyi versin.
Evet.
Bu çok önemli çünkü hurafe çok fazla.
Ben bu konuda kız kardeşime çok yardımcı olmuştum.
E, iki, demin bahsettiğim, arz etmeye çalıştığım depresyon vesaire belirtiler ortaya çıkmaya başladıysa asla şu lafları etmeyin. Nereye bakıyorum? Şöyle bakıyorum. Asla şu lafları etmeyin. Takma kafana. Takıyor ya, hastalık bu. Zaten ya kolu kırık adama yani halteri kaldır demek gibi bir şey.
Düşünme.
Evet.
Hı. Üzülme. Üzülüyor.
Ay bu en kızdığım laftır. Üzülme, takma kafanı. Boş ver canım.
Daha beteri, tebdili mekanda ferahlık vardır.
Ay.
Hadi gel seni şuraya götürelim. Orada mutlu ol. Ve oraya gider tabii e, Goethe demiş ki nereye giderseniz gidiniz, gidiniz poponuzu arkanıza taşırsınız. Bu bir espri tabii.
Evet, evet.
Depresyonlu hasta gittiği yere de taşır depresyonu ve keyif alamaz.
Tabii, doğru.
Ve şu korkunç lafı eder çevre. Bunu da sakın yapmayın. Ya bak buraya geldik senin mutluluğun için, gene suratını açıp bizi de üzüyorsun.
İçin.
İntihar edebilir. Bak etrafımda artık üzüyorum diye.
Evet.
Depresyonlu hastanın hastalığına saygı gösterip bir an evvel doktora götürmek lazım. Psikiyatra götürmek lazım.
Tamam, doktora götürdük. Bir taraftan tedavi başladı ama yine de ailenin öğrenmesi gereken bazı davranış şekilleri var.
Tabii.
Onlar ne?
Ee, bunlar demin şu bahsettiklerimin yanı sıra aşırı ihtimam gösterip bu sefer de ay canım ne kadar güzel üzülüyorsun gibi bir havaya girmemek. <laughs> Ona sadece makul ve mantıklı bir şekilde destek olmak.
Bir de orada özellikle herhâlde süt verememe, eee, ve durumu olacak ya ilaç kullandığı için onu vurgulamamak. Ya bebek de süt almıyor falan gibi.
Hiç söylememek, onu zaten doktor, iyi bir psikiyatr mutlaka söyleyecektir.
Evet.
Bir de aslında e, birkaç ilaç haricinde e, antidepresanların en fazla yüzde beş onu e, süte geçiyor ve e, psikiyatrın haberi olmadan hem ilaç alıp hem de bebeklerine bunları verenler üzerinde yapılmış binlerce çalışma var.
Hı hı. Hı hı.
Hmm.
Hiçbir ciddi sorun da görülmemiştir. E, tek tük vaka bildirimleri dışında bir tek uzun vadeli davranışsal toksisite yapar mı gibi e, çok hani sonu gelmeyecek bir konu var. Yani aslında orada e, kar zarar endeksi iyi hesaplandıktan sonra icabında en azından anne çok mutlu olsun diye çok istiyorsa aşırı bir süre için daha memesini verip ama
Hı hı.
Hmm.
bunu yavaş yavaş mamaya geçer bir şekilde e, bir yandan da ilacını da kullanabilir ama bunu işte e, psikiyatr, e, anne baba ve e, gerekiyorsa evdeki diğer anlamlı ötekiler, büyüklerle birlikte bir e, konsensus içinde, bir e, fikri iş, iştirakı içinde götürmek lazım.
Hmm. O çok önemli zaten. Doğru. O çok önemli.
Ve e, bir de bir şey daha çok mühim. Eğer anne, e, depresyonlu anne, e, bizim çünkü ilaçlarımız mucizevi bir şekilde bir günde iyileştirmiyor.
Hı hı.
Tabii.
üç ila sekiz haftada ancak etkileri
Hı hı.
Hı hı.
ortaya çıkıyor. Elektroşok hariç. O da elektroşok yanlış bir e, laf. Elektrokonvülsif terapi. Benim hep ettiğim bir laf vardır bütün kongrelerde. Eğer bir gün bana ciddi bir şey olursa bana ilaç vereceğinize üç tane E C T yapın, öyle deriz.
Hı.
Sonra ilacı beraber tartışalım.
Hmm.
Dünyanın en zararsız, hele gebelik depresyonunda, gebelikteyken depresyona girdiğinde ondan bahsetmedik. E, ilaç işte vermek çok bir risk. Gebelik çağı depresyonlarında biz bugün E K T'yi birinci silah olarak kullanıyoruz ve
Hı hı.
Elektro dediğimiz.
yüzde doksan dokuz başarı.
Peki.
Ee, e, hemen şunu arz ediyorum. Ee, eğer annede ölümle ilgili laflar duyuyorsak, e, biz buna parasuisit deriz.
Hı hı.
Yani intihar etmek istiyorum, ölmek istiyorum demesi şart değil.
Hmm.
Öbür dünya nasıl bir şey acaba? Ölmek hemen psikiyatr.
Hı.
Hmm.
Hiç şakaya gelmez.
Çok önemli.
Ay.
Biz genel çevredekileri konuştuk. Bunun içerisinde eşler de var ama eşlere ayrıca girelim. Biraz sonra Figen Hanım var hattımızda, onu bekletmeyelim.
Tamam.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Merhaba Figen Hanım.
Merhabalar.
Evet Figen Hanım buyurun.
Ee, Benim de bebeğim oldu şimdi, kırk günlük bir oğlum
Evet.
Ha, ne güzel.
oldu.
Mutluluklar diliyoruz.
Ne güzel.
Teşekkür ederim. Şimdi şey söyleyeceğim. Ben de çalışıyorum. Şimdi doğum iznindeyim. Ee, yani çalışmak da istemiyorum aslında. Bebeğimle birlikte olmak istiyorum ama e, kaç, ne kadar zamanda işe başlasam daha uygun olur? Şimdi bizim altı aylık bir ücretsiz iznimiz var. Onu kullansam mı, kullanmasam mı? Onu da öğren bir öğreneyim, fikir alayım dedim.
Evet, bu yani benim açımdan olan kısmına cevap vereyim. Şu andaki yasalar, <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yasalar, e, biz Avrupa Birliği, Amerika falan diye uçuyoruz ama annenin haklarını koruma konusunda çok zayıf.
Hı hı.
Bugün Avrupa ülkelerinde e, annelere üç sene boyunca e, ücretsiz değil, ücretli izin veriliyor.
Evet.
E, çocuğuna e, e, bakıp onu sağlıklı yetiştirmesi için her türlü, hatta devlet yardımı da sağlanıyor.
Evet.
Zengin bile olsa,
Evet, evet.
Hı hı.
Ben Norveç'te bunu on iki yıl gördüm.
e, maması bilmem ne, tabii. Ee, onun için e, Türkiye'deki yasaları e, inşallah bu açıdan gözden geçirip
<clears throat>
Hı hı.
böyle ücretsiz değil ne demek yani, e, ama tabii ekonomik e, güçlükler falan da var.
Nedenler onu gerektirebilir.
E, bir de e, şu andaki konjonktür öyle olduğuna göre
Evet.
Hı hı.
sonuna kadar haklarınızı kullanıp çocuğunuzla ilgilenin efendim.
Peki.
Yani şey, evet, e, pişmanlık duymak istemiyorum çocuğumla zaman geçiremedim diye.
Demekten başka bir şey kalmıyor.
Çok üzülürüm. Şu anda da üzülüyorum gerçi ama.
Biraz aslında kendi duygularınızı anlatın Figen Hanım.
Öyle mi? Evet.
Evet, ben de işte hani sizin söylediğiniz gibi işte lohusalık psikolojisi, onu yenmeye çalışıyorum. Hani sürekli böyle işte duygusal falan, tek başınayım evde şimdi de
Hmm.
Hmm.
Hı hı.
onları gerçi yeniyorum.
Peki hiç psikiyatrik yardım aldınız mı?
Ee, kendi doktoruma gittim işte. O bana birazcık destek verdi. Daha iyiyim şu anda.
Kendi doktorunuz yani kadın doğumcunuz mu yoksa?
Ha, kadın doğumcum, evet.
Ee, bence
Ama zaten ihtiyaç da hissetmiyor sanırım.
ama sınırdayız, öyle
Ee, öyle mi?
Evet, konuşması öyle.
gözüküyor. Bir de ses tonu falan da
Biraz
Evet, ben de öyle
yani
yorgun geliyor değil mi ses tonu?
düşündüm.
aha, e, biz
Belki de bebek uyumamıştır gece, öyle diyelim.
Yalnız bakıyorum.
Ama eğer bir rahatsızlık hissediyorsanız Kerem Bey psikiyatra gitmenizi önerebilir.
biz gene de en kötüyü düşünüp bir hani
Evet.
ya şöyle söyleyeyim.
Aslında şöyle bir şey var. Yani medeni ülkelerde insanın nasıl
Hı, aynı şeyi söyleyecektim.
Evet, gitmesin.
e, sağlığı eli kesildiği zaman dikiş attırmak için doktora gidiyorsa bu bir travma, çok büyük mutluluk veren.
Evet.
Anne olarak ben de onu yaşadım. E, gerçekten çok büyük bir travma olmakla birlikte dünyada bana yaşatılan en büyük mutluluk. E, ama sonuçta e, bambaşka bir e, dünyaya e, gözlerini açıyor ve o gözlerini açan yavrular da sizin yavrularınız ve çok büyük bir sorumluluk. O nedenle de Başka şeyler düşünüyorsunuz, başka bir dünyaya geçiyorsunuz siz de. O nedenle ruh sağlığını korumak da gerekli. O yüzden de herkesin gözükmesinde fayda var.
Ve e, sizinkini tamamlayıcı olarak şunu söyleyeyim. E, her medeni insanın, gene gelişmiş ülkeler için konuşuyorum, mutlaka bir avukatı, bir dahilecisi, biz erkeklerin herhalde
Bir psikiyatri oluyor değil mi?
Bir de psikiyatrist doktor.
otuz beş kırkından sonra bir üroloğu, siz hanımların mutlaka bir jinekoloğu,
Jinekoloğu.
Hı hı.
işaretlerle anlatıyorum <laughs> e, ve mutlaka bir psikiyatrı var.
Evet.
Psikoloğu demiyorum, ayrıca gerekiyorsa olacak.
Evet, evet.
Hı hı.
Psikiyatrı var. E, Neslim'in işine giriyor ama ben söyleyeyim, e, o da bana hayır demeyecektir. Derse evde canını... <laughs> Şaka
<laughs> Aman aman aman.
e, çocukluk çağı depresyonları da çok önemlidir.
Evet.
Ee, bugün yeni doğan depresyonunu biliyoruz. Hatta anne karnındaki çocukların depresyona girdiklerini biliyoruz.
Tamam, bu konu çok güzel. Onu ayrıca konuşalım.
Bu çok önemli bir konu.
Biz size şimdilik mutluluklar diliyoruz.
Onu Neslim'le konuşursunuz veya ben konuşurum ona. <laughs> Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun Figen Hanım.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Evet, son olarak isterseniz bir iki dakikamız kaldı, onu konuşalım.
Hı hı.
Çünkü genellikle bakıldığı zaman biz bunun haberlerini de çok yapıyoruz. E, boşanmalar, özellikle çocuklu olan evliliklerde boşanmalar ilk üç sene gerçekleşiyor. Biraz önce de siz sınır olarak üç seneyi koydunuz bu depresyonla, derin depresyonla ilgili. E, eşlere ne tavsiye edersiniz? Çok önemli çünkü eşlerin e, doğum yapan anneyi idare etmesi.
Onlar tabii espri formülü vardır. Kabaca iki, on sekiz, yirmi, yirmi iki e, ve kırk seneler risklidir diye. En çok hakikaten boşanmaların pik yaptığı zamanlar. E, ilk iki üç sene çocuğun e, anneyi babadan çaldığı zaman e, bir anlamda e, ister istemez ilgi bölünüyor.
Hı hı.
Baba da yeteri kadar matürite, yani olgunluk sahibi değilse, o da bu konuda e, yeterince eğitilmemişse ve önceden hazırlıklı değilse çocuğu bir kendine rakip olarak görebiliyor.
Hı hı.
Biraz Freudian bakıyorum gibi ama değil, gerçek bu.
Hı hı.
E, çünkü pek Freudçu bir adam değilimdir. Doğru laflar olsa da. Ve e, arada gereksiz itiş kakış başlayabiliyor. Bir de eşik altı depresyonlar çok fazla. Yani bu bahsettiğimiz belirtilerin hepsi yok. Bir kısım var ama onlar dedim ya, sinsi şeyler daha zor tedavi edilir, daha zor teşhis edilir.
Hı hı.
E, tedavi de görmüyor ve karı koca arasında e, kopukluk başlıyor.
Kopukluk başlıyor.
Hele de o arada bir ikinci çocuk da dünyaya gelirse, ki arka arkaya ikinci sene içinde bir çocuk daha çıkaran çok fazla. Seri üretim yapalım ki sonra rahat edip hayatımıza bakalım diye.
Hı.
Evet, evet.
Bu daha da büyüyor ve gereksiz yere
E, bu yaygın bir düşünce.
Evet.
e, bunlar e, bir psikiyatra gidip tedavi görmeyip, e, görüp e, boşanmaktan kurtulup keyifli bir şekilde hayatlarını sürdüreceklerine e, aile dağılıp gidiyor.
Hı hı.
Ve bir de bir şey hemen e, çok az vaktimiz kaldığı için özetleyeyim. Maalesef biz yabancılaştık, biraz batılılaştık.
Hı hı.
E, kolektif kültürümüzü kaybettikçe Kendi evinde yapayalnız yaşayan e, küçük aileciklere dönüştük.
Evet.
E, hani geniş aile artık yavaş yavaş hele büyük şehirlerde kayboldu.
Hı hı.
Destek ve sistemleri kaybolurken köstek sistemleri sürekli artıyor. Stres ve stresörler sürekli artıyor. Onun için e, psikiyatrik yardım almak e, bu durumlarda en akıllıca şey seçenek olarak kalıyor.
Gerekli. Evet, o halde sadece anne değil, baba da anneyle birlikte ya da eş zamanlı olarak gitmeli.
Bütün anlamlı ötekiler, o evdeki veya çok sık gelip giden herkes.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hocam çok
Çok teşekkür ederiz.
Profesör Doktor Kerem DOKSAT
teşekkür ederiz. Çok keyifle
Sağ olun.
bugün
dinledik.
Yalnız tekrar çağıracaksınız değil mi?
konuğumuz ve tekrar
Her zaman,
Tabii tabii.
Ben
çağıracağız. Bu
her zaman.
gevezeyimdir.
özellikle anne karnında başlayan depresyon da çok dikkat çekici.
Tamam.
Ve tabii <laughs> biz aslında her yaştan annenin ve her yaştan çocuğun e, dostu olan programı yapıyoruz. O nedenle de e, yetişkinlerin, yani kırk yaşındakinin de annesi var.
Tabii.
Yetişkin de bir çocuk, onun da
Tabii, tabii, tabii.
Tabii.
depresyonunu ayrıca konuşacağız sizinle.
Son bir laf edebilir miyim?
Buyurun.
Buyurunuz.
Ee, iki son lafı etmiş olmak için değil. Çocuklar asla küçük yetişkinler değildir.
Evet,
Doğru.
Bu çok önemli.
çocuktur.
Çocuk.
Çocuktur.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza
Ben teşekkür ediyorum.
Hocam çok
Sağ olun.
katıldığınız için.
teşekkür ederiz.